Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft Faction Server'ının 3. bölümündeyiz. Bugün NekoCraft'tayız. NekoCraft nasıl okunuyorsa. Evet, kurallar var burada. Server'a girdiğim gibi beni burada başlattı. Elinize stone itemlar ve 10 tane apple veriyor. Evet. Yetkililere saygılı olun diyor. Evet, hile kullanmayın. Client hileleri de kullanmayın. Sohbette spam yapmayın. Caps Lock açık iken mesaj atmayın. Spam bölgesine inşa yapmayın. Klanınıza ihanet etmeyin. Düşman klanlara dikkat ediniz. İyi de bunları yani klana falan ihanet etmek suç değil ki yani. Amacı bu yani. Faction serverlarda ihanet olmadan olmaz yani. Ben klandan çıkıp adamları öldürmek istiyorum belki. Yani. Bir de şaka bir yana yani server güzel olmuş. Tek bir beğenmediğim yanı var, o da ihanet etmek. Ben ihanet etmeyi çok severim. Neden acaba? Neden? Çünkü ben bir jokerim. Evet. Var. Warp'larımızda kaç tane warp var? 26 tane. Evet, güzel. Büyücü balık, ekipman, enchant, event. Oduncu, lapis var. Oduncuya gidelim. Artık kasılıyoruz bildiğiniz üzere. Artık videolar teknik bir sorundan dolayı 480p zaten Full HD izleyeniniz yok yani. İzleyen yani izlemiş video izlenme ortalaması bayağı iyi. Evet. Ham madde olarak yani birbiriyle bağlantılı kazı alanı, evet. Evet, burası toplu ham maddemiz. Maden, lapis yok, ne kadar güzel. Lapis için ayrı bir yer var sanırsam.
Tamam. Kulaktan şey geliyor ya. Ne geçti? Mii diye bir ses geliyor. Hemen bize odunumuzu kazalım. Yok. Join oduncu. Bizim telefon sesine benziyor. Sırtı. Ding falan. İnsan içine panik doğuyor. Odunumuzu, oduncuyu olduk. Hadi odun kazalım. Akasya. Akasya. Ha tamam. Nasıl ama İngilizcem çok iyi değil mi arkadaşlar? Bakın bu da meşe odunu. Bu bildiğimiz odun. Dark wood'tur kesin. Dark oak wood. Aman bu cızırtının sebebi varsa ya cızırtı değil, böyle çınlıyor kulağım ya. Benle mi alakalı geçişti şimdi? 2 level olmuşuz, tamam. Sizi çok sıkmak istemiyorum, videonun da süresi belli olduğu için. Ama isterseniz Faction Server tanıtımlarının yanında seri olarak çekebilirim. Böyle uzun bir süre açık olacağı ve hani ne bileyim böyle kolay kapanmayan server bulursanız elbette ki söyleyin, biz de çekelim. Evet, kazıcılık da yapabiliyoruz. Güzelmiş. Başka warp'ları tanıtalım. Evet. Çok meraklısı olmasam da. Evet, market. Evet. Hapishane, burası market. Güzel bir market. Aa, niye vermiyorsun? Ben istiyorum. Ver.
Şimdi de sağ kulağı oldu. Ne güzel. Zaten sol aklım iyice. Market güzel, fena değil market. Market beğendim. Güzel oyun, indirin. Bir verdim ama beğendim yani. The Galaxy S4 ama 2 saatte iniyor diyorlar ya. İnternetiniz bok, sonra telefon laf atıyorsunuz ya. Ne güzel canım telefon. Ha, öldürmüyor. Canım telefona laf atıyorsun. Zaten burası PvP kapalı alan da korktum ya. Lanet olsun. Burası tamirci. Burada tamir edebiliyorsunuz işte. Zart zurt falan filan. Server 174172. Fark etmiyor. Nico, Neko, Craft. Nasıl okunduğunu bilmiyorum. Burası Jail galiba, bilmiyorum. Bakalım. Yok, bura nere lan? Bakmadık. İksirci mi? Ne yazıyor? Burası neresi? Bana ne? Evet. Buralara bakmış mıydık? Yemekler. Bedava alanımız yok mu? Milk alayım bir tane. Milk güzel. Golden apple cake. Aha, cookie aldım. Bütün paramla cookie aldım. Kutlayın beni. Oh yarasın. Şimdi Lapis'e gidelim. Biraz seri tanıtıyorum sonra. Oynamak isteyenler aşağıya linkini yazsın, oynarız her zaman gibi. Hangi server beğendiyseniz şu ana kadar alta oyunda linkinizi tanıtın. Eğer serverınız varsa Nitrado'dan ya da başka bir yerden bize IP'sini söylerseniz gelip tanıtabiliriz. Evet, bu video biraz sıkıcı oldu sanırsam. Her neyse, yeni mikrofon aldım. Basbayağı sadece masa mikrofonu aldım. Lapis bundan ibaretmiş. Şurada da var, güzel. Lapis gerekli bulunmadığım için yani çok fazla. Vay canına, bu güzel olmuş. Bu güzel işte. Köprü altı mimarisi şampiyon. Evet. Oh, ben 7/24 burada takılırım abi. Tabi şu filon olmasa.
Biz neden şey değiliz? VIP. Allah'ını seven VIP'lik aslında. VIP'lik almayınca şey sanıyorum. Kendim altı çocuklu ortada bırakılmış gibi hissediyorum. Böyle anlarsınız zaten. Deneyimlisiniz yani. <laughs> Ne diyorum? Lanet. Nasıl satıyoruz şunları? Odunu ne yapayım? Nasıl satıyoruz? Para yok. Para yok. Those. TP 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 please. TP. Oo. Oo, hardcore hardcore. Bu ne amına? Ya beni aşağı atın ya. Aşağı gitmek istiyorum. TP Minik boy hadi. Niye TP olamıyoruz? TP kabul et. Oley. Oho. Gel elimi atacağım. Seni sevdim. Kaçma. Gelin hadi sularını çalalım. Beni geçemezsin. Ben açıyla fark atarım. Ev bitti. XD. Vay be. Kıralım. Şöyle yapalım, biraz oyun eğlencesi çıksın. Uzaklara uçuyoruz. Evet, şu abimizin evine girelim. Oo. Bayağı büyük ev. Böyle evim olsun, 10.000 dolar borcum olsun ya. Bu evi yapana kurban. Kiminmiş? Tiplenet. Kuver var mı lan? <laughs> Öyle biri.
Oo, bu ev çok küçük. Minnacık. Chest. New TR. Bye. Hiç kır. Hacked by Azel falan. Niye konuşamadım? Böyle oldu işte. Böyle oluyor arada ya. Ne sakıyorsunuz beni? Hop. 360 çekemiyoruz. 360 çekmek ne ya? Kimden duyduysam. Eski bir arkadaşım öğretti. Git lan. Oh, adamın atını kestim. P7 set 7 TL'dir. Kazma tek başına 5 TL. Bu ne ya? Tam da hepsini 7 TL'ye vermek güzel. Bir tanesi 5 TL uygun değil. Arkadaşlar sorularınızı kötüleyebilirim. Takmayın. Salak deyip geçin. Ben öyle yapıyorum çünkü. Saygımdan nem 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 nem. Oho, ben zengin olurum lan. Eşek. Bineceğim. Binemedim. Binemedim. Deri. Heh, deri zırh yapacağız. Beyler. Nasıl spawn oluyorsunuz lan? Ha, kes. Lanet kes. Kes. Yün. Kesil. Nasıl eşeksin? Slash craft. Oluyor lan. Rocket jump yapabileceğim artık. Ok veya yay olsaydı şu an. I am the sexy girl. I am not. Güzel. Ben niye sıkça alıyorum? Bundan koy. Artık eskisi gibi kaliteli videolar gelmiş. Artık böyleyim. Bu sefer neyse arkadaşlar, evet çok uzun olduğunu farkındayım. Görüşmek üzere arkadaşlar, bay bay.